Açma. Buraya, buraya bak. Hadi döndür onu döndür. Bir de bize bak döndürürken. Hadi bir de bize bak. Açma. Çok güzel oluyor.
Döndür hadi Aysima dön döndür.
Anam ne istiyor haberin var mı?
Ne istiyor?
Ben de bir de.
Neye binecek?
Şu bir de.
Şu arabaya binecek. O senin araba değil ki.
Ya ya.
Senin araban nerede?
Evde.
Nerede?
Niye getirmedik?
Sakit ama.
Yürü git de getir de annen hadi.
Gel ablayın bisikletine biraz da seni süreyim mi?
Şu.
Tamam su mu içeceksin?
Balonu nasıl yapacağız ki?
Hadi iç yavaşça.
Balon balon nasıl yapar? Aslan mı?
Hı, aferin kapat.
Ah bir de çiş desem var ya tadın da yenmez.
Ah, ah.
Niye karizmamızı çiziyor şimdi sen?
Lilla lilla lilla.